Arkadaşlar.
Ben Beril.
Ben de Eylül. Bugün sizlerle birlikte bir sürü ya Brawl Stars oynuyoruz ama bir sürü şey yapacağız arkadaşlar. Neler yapacağız bu videoda göreceksiniz. Ama arkadaşlar size ilk önce bir şey söylemek istiyorum. Konuşamadım. Uzun süredir video atmıyorum. Bunun sebebi okulların açılması arkadaşlar. Ama artık 15 tatilimize girdiğimize göre videoları atmayı sıklaştıracağım. Sizleri seviyorum.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Şimdi ilk önce arkadaşlar pizzalarıma yeni bir şeyler gelmiş. Onlara bakacağım. Arkadaşlar bu arada pizzaların hiçbir işe yaradığını bilmiyordum. İşe yarıyormuş.
Eylül.
<laughs>
Eylül gitti karakter açtı ondan artık.
Evet, bir sürü karakter açtığım için.
Ben ona öğrettim.
Yok artık.
Öğretmeseydim Allah bilir ne yapardı.
Evet, Allah bilir ne yapardım. Pizza etkinliğinin bitmesini beklerdim. Bir sürü şey geldi. Bir de şu var. Oh my god. <laughs> Şimdi şuradan ücretsiz paket. Ne geldi?
Ben de bir şeyler alacağım.
Aga. Çok güzel şeyler gelmedi ama olsun.
Evet, bana da çok güzel şeyler gelmedi ya. Sen de mi Piper açıyorsun?
Evet.
Ben Piper'ı açtım.
Arkadaşlar bu arada size çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar benim hesabımın yarısı çalındı. Benim Piper'ım vardı. Ne bileyim, kandırıldım. <laughs> Ücretsiz bir şeylerimiz var. Onlara money money yapalım. Money money.
Şu pizzalarını al Eylül.
En önemlisi.
<laughs> Benim de.
<laughs> Artık en önemli pizzaları.
Ben pizzamı önceden aldım.
Ya
Ya nakavat oynamayalım da tek hesaplaşma oynayalım.
Nakavat.
Çift hesaplaşma oynayalım.
60 kredi aldık.
Arkadaşlar sizleri seviyorum.
Like bekliyoruz. Dislike beklemiyoruz. <laughs> Şimdi karakter seçiyoruz ballarım. Beril'e savaşçı önereceğiz.
Güçlü bir karakter.
Heyecanlıyız ve kudretli. <laughs> Oha, bu kadar çok karakterim var mıydı sana?
Bence Edgar olabilirsin. Bilmiyorum.
Yok hayır, Edgar çok kötü bence.
Bir ara aşıktın lan.
Ay evet arkadaşlar, bir ara ben Edgar'a aşıktım.
Aa tamam. Draco. Evet.
Evet. Oha, o kostüm ne Beril? Bu arada fark ettiyseniz ikimiz de erkek karakter aldık.
<laughs>
Gördüğüm
Bence ben başka bir karakter seçeyim. Bunu sevmedim. Ben Draco.
Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı.
Kalbim kırıldı.
Beril bana hiç inanmadı.
Like like.
Başladık arkadaşlar. Bu arada bu videoda ben Piper açmaya çalışacağım. Bu arada benim bütün Brawl Stars videolarımda bir karakter açmaya çalışıyorum.
Eylül gel, şurada kutu var.
Beril bak, burada savaşçılar var. Beril gel. Beril, bunların ikisi de bana saldırdı.
Ne? Geliyorum.
Alırsın.
Bir tanesini aldım zaten.
Öbürü nerede? Hayır ben almamış onu. Öldürdüm, merak etme. Beril öldürmeye hazırlanırken ben çoktan öldürdüm. Ama birlikte duralım.
Arkadaşlar fark ettiyseniz ben ayaklarımı sürüyorum.
Hava mı kaçırıyorum lan ben?
Aa.
Hadi gel. Şunları alalım, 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 alalım.
Biri sen birini ben birini.
Aldım ben bir tanesini.
Aa Beril ben alamadım, ben öldüm.
Yes!
Bir iki kişi öldürmüşüz. Ben sonda bir kere öldüm. En çok hasar ben vermişim.
Sudan.
Ya arkadaşlar bana hiçbir şey çıkmadı.
Bana destansıdan kostüm çıktı Colette'in Cadılar Bayramı.
Aga be, bana hiç öyle güzel şeyler çıkmıyor.
Ablam bir dakika ben geliyorum.
Evet. Arkadaşlar Beril'i beklerken biz de karakter seçelim. Şu şekilde seçiyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz, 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 bakıyoruz. Bazı alasım yok. Crow gerçekten bende güçsüz. Güçlendiremiyorum da. Ya ne alabilirim ki? Şu an oynayabildiğim tek karakter 8 byte. Bir de böyle deneyelim. Oha ya. Kız çok şanslı arkadaşlar. Beril'in hesabını çalmamı istiyorsanız abone olun ve beğenin. Bakalım kaç kişi, bir de yorumlarda bekliyorum isteyip istemediğinizi. Beril'in hesabını çalıp bunları ve göstereceğim bütün karakterlerini alacağız.
Geldim.
Evet, Veriş geldi arkadaşlar.
Bu oyunu neden aldın? Ben şunları biriktireceğim.
Aa. <laughs> Hadi.
Sen aldın mı yoksa?
Hayır. Hazır veriyoruz ve maçımız başladı.
Seviyorum. Amber'ı severim. Amber'ı severim. Gel.
Ya şuraya şuraya. Yok bir bok olmuyor.
Ne oluyorsun?
Birini öldürsen ne olur?
Eylül yardım et.
Oha. La onu nasıl yapıyorduk?
O ne yaptı lan? Haha, Eylül oyunda almış.
Al. Ya internetim gitti.
Eylül beni öldürdüler.
Bekle tamam, ben kaçıyorum zaten şu an. İşim başımdan aşkın. Kaçıyorum. Çok mantıklı.
Arkadaşlar benim küçük kardeşim de yanımda.
İşlerim çok iyi.
Bizi izliyor. Eylül.
Öldürdüm.
Arkadaşlar size bir kanal söyleyeceğim. Buna abone olursanız ben çok sevinirim. Kutay'ın Oyun Dünyası.
Aldım. Ya ikisi bir bana daldı şu
Kutay'ın Oyun Dünyası.
Gideceğim alayım seni.
an.
Arkadaşlar Kutay'ın Oyun Dünyası'na abone olun.
Bak tosunum benim. Tosunum benim.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Tosunum benim.
Bu arada ben Esila kanalında da sizi abonelerde görmeyi bekliyorum yani.
Ne alayım seni?
Aga öldüm.
Eylül ben çok kötüyüm.
Tamam beni saklan o zaman, ben gelirim.
Bana şey saldırıyor Ems.
Ya Emz'le alırsın 5 saniye.
Tamam. 3, 2, 1. Gel. Gel lan gel.
Aga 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 aga.
Ben çok öldüm ya. Eylül.
Emre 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 alıyoruz.
Emre yaklaşma.
Alamadım.
Ya pis
Kaybettim.
Aa ben hepsi sıfır aldım.
<laughs> Ben direkt sıfır aldım.
0 kişi öldürmüş. 3 ölümüm var.
Ben nasıl sıfır kişi öldürürüm ya? Ha ben 4 kişi öldürdüm. Pardon. Küçük bir teknik arızamız var.
Bir tane oynayalım. Bak bana ne verecek çünkü.
Ay arkadaşlar burada boyu değiştiriyorum. Artık yeter.
Eylül yine aynı karakterini al bence. Yine.
Ne alayım?
Şu balon adam var ya, Mega alma ya.
Ya hayır.
Şu şeyi al. Daha demin neydi onun ismi bir dakika.
Dog.
Dog'u al.
Yok hayır. Hadi hazır ver. Bu arada arkadaşlar ben çok tatlıyım. Bu arada arkadaşlar benim 2 tane canım var. Biri beni robotumla öldürürse küçük halimle devam ediyorum. Ama küçük halim çok güçsüz ya.
Evet. Ben küçükken aşıktım Meg'e ama artık değilim.
<laughs>
Çok iyi karakter benim için. Ama her maçımda kaybediyordum. <laughs>
Ben her maçımda kazanıyorum.
Bir var. Bende de bu kostüm var.
İlk çıktığımda delirmiştim. Aa benim bunu birlikte açmıştık.
Evet.
Delirmemiştim hatta çok üzülmüştüm. Sen Eylül bu çok iyi bir karakter falan demiştin.
Efsanevi çünkü.
Evet efsane çünkü. Sen ona...
Aa, teşekkür ederim aşkım. Lan bana neden vuruyor?
Osuruk kafalı.
Osuruk kafalı beni öldürdü.
Aa, geliyor.
Eylül, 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 Eylül. 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1,
Ya bana kalp atıyorlar. Sevgili imza verebilirim.
Selam dur.
Aga be. Hadi la.
Beril. Ya ben tam ultimi atıyorum öldürüyorlar. Bu nasıl bir şey ya?
Aga Beril ben de öldüm.
Ben çok kötü oynuyorum.
Dördüncü öldü.
Ben birden çok iyi oynarım ben. Ama şimdi gitti özellik. Hadi bir daha oyna. Ya ben şuna.
Arkadaşlar bu sefer inat ettik kazanacağız. Burada bekliyoruz. Beril girdi bile ben giremedim.
Şey robot oynatılabilir. Kişilere baktım, güçlü var mı hiç bilmiyorum. Ben sana odaklandım daha çok. Ya bana neden vuruyor?
Ya ne bileyim ben bunun nişancılığı çok kötü. Kutu toplayalım, insanlara sataşmayalım.
Ay şurada kutu var. Ay oraya gideceğim.
Orada adam motorlar var.
Adam motor mu?
Bunu alırız ki. Ama yok onu alamayız.
Alır mı? O güçlü.
Yok ama bunu alırım, onu alırım, onu alırım.
Eylül, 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 öleceğim, öleceğim.
Yok hayır. Beril kaç. Bunlar uzakçı.
Uzakçı mı?
Hayır ya.
Nişancı lan, nişancı.
Ha evet nişancı pardon.
Uzakçı diyor. <laughs> Gel çalılarda bekleyelim. İnsanlar birbirini yesin gel.
Evet hadi bekleyelim. Geriye en iyiler kalır. <laughs>
Birbirlerini yesin, son iki kişi kalırsa.
Bak onlar da dibimize saklandılar.
Oha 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 oha. Benim çıkma. Sakın ha.
Çıktıdır.
Yalnız gaz geliyor.
Nerede gaz?
Gaz geliyor.
Ay yanlışlıkla ateş edeceğim.
Sen çıktın. Eylül çıktın.
Ya çıktı yanlış. <gasps>
Eylül zehirleneceğiz.
Beril zehirlenme.
Biz bunları alır mıyız ki?
Alırız merak. Kaç oyuncu? 4 oyuncu kaldı. Onlar da birbirlerini bir yeşsin.
Eylül gel, Eylül gel, Eylül gel.
Beril burada sürekli hareket et yoksa bizi bulurlar. Ay. 3 oyuncu kaldı. Şunlar inşallah bizi ateş etmez yanlışlıkla.
Seni var kanka.
Juju, oleleti muşlu, anani anana.
Hayır.
Hayır.
Ama ikinci olduk, iyi ya bence.
Yani neresi?
Ya gülme. Neyse.
Tekrar oynaya basayım mı?
Ben çıktım ki. Ben oynayacağım ya bu tur. Ben şeylerimi açacağım hadi diyelim.
Ver bana ver. Aldım. Çok bekletiyorduk da.
Tamam, Eylül de açıyor. Elmas.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ender, Süper Ender. Ha çıkmadı. Destansı. Destansı.
Gizemli ne çıktı?
Gizemli.
Hadi bir karakter verin.
Ya.
Arkadaşlar. Ya şu paralardan nefret ediyorum. Paralarla bir şey de yapılmıyor.
Şaka mı şeker mi bunlar? <laughs>
<laughs> Biraz saçma oldu. Beril, ben de pizza etkinliği gitmiş.
Neyse.
Çarpacağım çok ezik.
8 bitin ismi neden 8 bittir bence? Çünkü ne?
Beril, sence 8 bitin ismi neden 8 bit?
Çünkü 8 tane bit olduğu için.
Ayşe bu arada nişancıyım. Beril tekrar.
Eylül buraya 8 bit en iyi nişancılardan bence bana göre.
Bana da bence de.
Ben bununla çok iyi oynuyorum ama bu başka bir hesabımda. Eylül, Eylül birisi var. Eylül, Eylül.
Kim var? Kim benim kuzenime sataşıyor?
Yine 8 bit var. Çek lan. Eylül öleceğim, Eylül öleceğim, öleceğim.
Ölmezsin.
Eylül sen de öleceksin. Çekil.
Yani ne alakası var?
Gerek yok ki.
Ben hayatımda hiç ölmedim bir kere. Beri kaç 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 geliyor geliyor da geliyor kurulun işte.
Bismillah. Aldın mı bir tanesini?
Alamadım.
Ah, tamam. Gel yine birbirlerini yesinler. Gel şunu.
Sona kadar gel.
Eylül, Eylül kus var.
Ya gaz hayırdır la.
Eylül, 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 Eylül. Sen de öleceksin. Ona sataşma Eylül.
Biri kaçsana kaç.
Kaç lan kaç.
Anani anana.
Anani anana öldü. <laughs> Ben ne yapacağım? Korkuyorum.
<laughs>
Okuma kork. Aa, sıkıştım Eylül.
Geliyorum geliyorum, bekle bir saniye.
Bismillah. Tamam. Ben öldüm, sen geldin. <laughs> Yine mi ikinci oldum?
Neyse yine iyi. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Bugün ekstradan sizin için 3 dakika fazla çektim. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Umarım daha fazla video atabilirim. Çok seviyorum arkadaşlar.
Abone, abone. Kutay'ın Oyun Dünyası'na abone olmayı da unutmayın.
Beresle kanalını da unutmuyoruz. Ve bu arada like atmayı unutmayın. Hadi hadi hemen hemen hemen.
Like, like, like.
Hızlı olun biraz. <laughs> Görüşmek üzere.
Bakın atmayanları görüyorum.
<laughs>